Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Cat Escape oynuyoruz. Yani Cat Escape. Şu an birinci bölümdeyiz. Birinci bölümü kolay. Şuradan geliyorsun, şuradan geçiyorsun. Bir de arkamızdan niye saksıyı sürükledik ki? Neyse yeşil kapıdan geçelim. Bu bölüm bitti. Şimdi bölüm iki geçiyoruz. Evet, aferin falan dedi. Arkadaşlar bu arada yanımda Elif de var. Konuşsun.
Evet, merhaba arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir de like atacaksınız.
Ya işte ne like atacaksınız. Ya like, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı. Oo, koruma var. Koruma selam. Yok, yakalanmak yakalan. Bak elinde aç bak elinde böyle bir tane torba gibi bir şey var. İşte onunla bizi yakalıyor. Neyse biz gidelim şuradan. Evet. Oradan kurtulduk. Ee, el yüz tamam. Ağlat. Arkadaşlar. Ee, ben ikinci bölüm, birinci bölüm kenarda ikinci bölümde Elif'e verecektim. Yani Elif'e Elif'e vermeyi unuttum. İşte al oyna. Şu şu şu, şu görev yakalanma.
Evet.
Şunu yakalanma. Ben şu kırmızı yakalanırsan
Tamam biliyorum. Biliyorum. Şimdi.
biraz aha, hareket etmiyor.
Şimdi.
Bak küçük bir kedi.
Kaç. Oh. Kaç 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 kaç.
Bak bu hareket etmiyor. Diğerleri hareket ediyor. Hareket etmiyor. Hadi yap.
Kaç. Oh.
Yes.
Evet arkadaşlar, başardım, kaçardım.
Burada elmas topluyor lan. Ay ben reklamınıza.
Neyse, küfür etme olacak.
A, L, A, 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 ya. Ay. Aha. Devam et. Gireyim mi? Girdim.
Evet.
Aa, buraya gece görevde yakalanmıyormuşuz. Ama benim için gerek yok. Ben kenardan kenardan giderim. Neyse. Aha.
Tamam, sıra bende. Aa,
Tek, tek boynuzlu pembe kedi. Ama gerek yok. Bay bay. Aa, tamam Elif. Ya iki bölüm oynadım. Benim Elif ofa gidiyor ya.
neyse, buraya mı?
Evet.
Evet, tıklıyorum.
Oh. Oh no. Ay yatak var.
Cin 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 cin. Cin cin.
Aa yine gökkuşağı izini aldım.
Evet ya, çok güzel ya gerçekten.
Alak mı gökkuşağı izini? Aha. Alalım. Arkadaşlar gökkuşağı izini alacağız. Alıyoruz gökkuşağı izini. Gökkuşağı izi. Oo, adam abi vurdu. Dağları parçaladı. Uçtu, uçtu, uçtu. Dağın ucuna kadar geldi. Uy. Ya hadi.
Eğlenceliymiş arkadaşlar. Ben bu oyunu sevdim.
Bakın.
<laughs> Çok çok güzel yaptı bak. Vallahi bu oyunlar iyi gidecek diye düşünüyorum ya.
Av bunlar ya bir geçmiş uygulamasını çek. Geçmişse hiç çıkmıyor. Konuşamıyorum.
Kamerayı açayım mı sence Elif?
Yok yok bence açma. Neyse aç.
Yok. Ha. Görün ne yapıyorsun? Geçme geçme lan. Evet duvara kırıyoruz. üç, iki, bir. Evet.
Evet sıra bende arkadaşlar.
Duvarda birlikte dışarı çıkardık. Al. Şunu şunu şu mamayı ye. Şimdi duvara kırarak gel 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 yap. Gel gel. Köpek sen git. Gel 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 lan. Al. Uh.
Artı, artı kırdım arkadaşlar.
Uh. Uh. Sadece uh. Uh he. Buna gerek yok.
Evet gerek yok.
Çünkü kötü bir şey.
Hmm, evet ya.
Uy. Lan yakalım güvenek. Güvenek ne olur. Ne olur. <laughs> Duvara yapıştı. Lan.
Kaç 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 kaç.
Ya eli. Lan bu kedi gitmiyor lan.
Lan kaç ya.
Kedi gitmiyor ki ileri.
Ne?
Yapıyorum yapıyorum gitmiyor.
Evet. Böyle arkadaş.
Ha. Ha. Polise bay bay. Ee, öldüler. Öldüler. Arkadaşlar biz bunları çarparsak ölüyoruz. Aha. Aha yeniz mi? Yeniz gelmiş. Batman'leyiz. Yok kuşlu.
Neyse arkadaşlar sıra bende.
Dur reklam çıktı. Arkadaşlar ben bunu çok iyi oynarım. Aga. Evet. Ha, evet. Hay tam tam da bitiriyordum oyunu ya.
Arkadaşlar oyuna gittim.
Huy. Yes. <laughs>
Neyse arkadaşlar hadi ya.
Ya hadi. Aa köpek. Köpecik. Go, go, gold, gold dog.
Arkadaşlar burası sıra bende olmuştu. Ama neyse o iki tane vardı.
Evet. Neyse neyse hadi hadi boş ver boş ver boş ver. Hadi lan geçme tuşu açılmıyor ya. Aga. Vallahi aga.
Aga be.
Ya ben dokunmuyorum ki Play Store açıyorum. Ekrana döndü ya. Hay böyle yap. Dön dön dön.
Lütfen.
Dondum lan.
Dondu gitti.
İzi beğendin mi? Hayır. Evet tamam yanıma gel sıra sende ya. Al.
Na na na.
Evet.
Aha. Böyle yaptık. Hadi görüşürüz.
Fıy. <laughs> Neyse.
Dın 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 dın.
Git git.
Dın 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 dın.
Heh. Devam et. Bastım öldü. Aha duvara kadar gidiyoruz.
Ay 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 kaç kaç kaç. Sıra bende.
Ben hızlı geçiyorum sen yavaş geçiyorsun. Neyse.
Neyse arkadaşlar bunlarda bir fark var şimdi. Evet sıra bende arkadaşlar, sıra bende. Lan arkadaşlar.
Aa kutu var burada. Kutu. Polisler al şunu.
Kaç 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 kaç.
Aa kalp. Kalp geldi.
Ay Allah.
Tamam ver.
Herkes bir kere. Ya iki kişiler falan. Oo, öyle falan.
İz açıldı. Bu ne? Lan! Aa! Aa, ya bu ne?
O ne ya?
Ya.
Arkadaşlar galiba bu oyun biraz
Burası biraz.
lan kedi kedi şey yapıyor. Kedi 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 lan.
<laughs> Sıra bende lan. Arkadaşlar sıra bende geldi.
Dondum lan. Tövbe. <laughs> Bir kedi lan kedi niye bu kadar şeye aşık oluyorsun? Ah dondum. Iy, tam da dışarı çekiyoruz videoyu. Eee polis git. Heh, polis gitti. Uy. Merdiveni aç kaç.
Ya sıra bende.
Hadi.
Bye bye.
Lan git ileri.
Bye bye.
Öldü. Kaç. Şu tuşa bas lan, şu tuşa bas.
Bye bye.
Kırmızı tuşa bas. Artık şunu. Lan bassana. Vallahi illa ben basacağım. İlla bu bölümü ben geçeceğim ya. İlla bu bölümü ben geçeceğim ya.
Nine.
Bak yapamıyorum ya. Tamam. Aha bu ne hırsız oyunu. Gitti level yüz altıda kardeşinin şeyini çaldı. Her git hapı. Aha elektrik çarptı ona. Şimdi gidiyor çalacak müzik aletini. Çalacak. Ha çaldı. Neyse. Ya. Hayyo. Uçan tablet. <laughs>
Ay, yüzümüzü göstermek istiyoruz sizden Allah seversen.
Evet bak bak bak. El dans ediyor. Lan bu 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 bu. Hadi ben şunu tuvalet kağıdını çalayım da. Lan el gitmiyor. Aha el altta takılı kaldı. Ne yapacağız? Takılı kaldı. Elimiz kaldı burada. Neyse boşver. Hmm.
Elimiz kaldı. Başka yol yoktu.
Gel lan buraya gel.
Lan koruma niye
<laughs> Hmm. Evet. Yeni kıyafet. Vampir kedi. Ee, hadi polis polis tuşa bas. Run na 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 na. Al, al. Bas polis. Polis bey lütfen. Run. Aa, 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 aa. Oo tekte tekte tekte. Tekte.
Allah. Lan dur lan.
Hadi hadi şu merdivene bas. Merdiven ay gitti. Polis bey.
Dur dur ben buradan çıkışım.
Ya senin ben. Ya böyle olmaz, git şunu aç ya. Ya şurada şu kırmızı düğmeye basacaksın tek. Senin. Ya senin. Ya ben senin kafana.
Allah.
Yaptım lan bölüm geçtim mi?
Geçmedim.
Ay seni aha ölmüş ya.
Yapacağım.
Lan tamam lan dur.
Şuna basacaksın, tek yapacağın şuna basmak ya. Her bölümünü ben mi geçeceğim lan? Lan niye diyorum ki ben lan da ben niye lan diyorum.
<laughs>
Neyse.
Videodayız arkadaşlar, videodayız.
Gaz gaz gaz. Tamam gaz gaz. Hmm. Neyse. Mamayı aldık. Arkadaşlar ilk videomuz Elif'li oldu ama diğer on altı ve on yedi video ne işte ama Elif'siz oldu ama şimdi Elif'li video geldi. Lan tuş nerede? Bana tuş verin lan burada. Evet şunu da şuraya koy. Arkadaşlar şu malzeme keserini çalacağım. Çaldım. <laughs> Oh. Al. Allah yanlışlıkla kıyafeti bastım ya. Neyse de kıyafeti alacağız. Ne yapalım? Al.
Ya.
Ben... Neyse neyse. Neyse kıyafet almak bir şey olmaz. Kıyafet almak bir şey olmaz.
Evet ya. Koşusuz böyle çıplak kalmak çok kötü bir şey.
Sen neden az önce?
Ee, çıplak kalmak kötü bir şeydi.
Sen izleyicilerin dediğinin farkında mısın?
Hı?
İzleyiciler ben galiba burayı şey yaparım. Paylaş, sev, bağla. Hmm, sev, sev, S W. Aa bak yeni yeni skin oldu bak. Arkamızda gökkuşağı ve gözlüklü kedi.
Evet, gözlükte, gözlükte, gözlükte.
Uy, oha hızımızı mı attı lan?
Hızımız var.
Neyse al oyna.
Şimdi.
Şunu al, şunu şunu al.
Neyi?
Al şunu lan.
Ver
Al şunu. Duvarı parçaladık. Bir kedi duvarı parçalayabilir mi? Cevabımız evet. Şu duvara şu yıldızı al, yıldızı yıldızı. Yıldızı al, yıldızı.
Girdi ha. Ardın be bye bye.
İz açıldı. İz açmışız lan. Hangi iz bu? Arkamızda ne çıkıyor yine? Kar topu izlemiş. Yok kar izi. Gerek yok. Ulan şimşek çakıyor. Hadi.
Şimşek vurdu dünya.
Oo, bu duvarları kırmak çok hoşuma gidiyor lan. Aha yakalandım.
Ne düşünüyorsun?
Duvarları kıracağım derken yakalandım.
Aha gitti bizim işimiz.
Ya şu duvarları yakmayı çok seviyorum ya. Polis yakalanmadan. Arkadaşlar şu an polise de benim arkama arkama yastık geldi. YouTube'un arkasına yastık gelmiştir. Hadi. Arkadaşlar bu, bu bölümde otuza otuz otuz otuzuncu seviyeye kadar oynayacağız. Ananı! Lan bu kadar hızlı mı geliyordu lan? Koş. Bu kadar hızlı geliyorsa. Hah. Aa polis yaptı. Hı. Galiba polis olursak polisler bizi yakalamaz.
Polise biz yakalandığında bizi gözlüklü olarak gördüğünde sence nasıl nasıl şey yapıyorlardır ki, nasıl tepki? Arkadaşlar elması alacağım. Elması alacağım. Haberlerde desinler ki bir kedi elması şey, çaldı. Hı. Buradan çıkarabilirsem elması çıkmıyor. Neyse ben gideyim o zaman. Heh. Bu ne kafasına basmışlar. Kaçtı. Ama güven yakaladı. Şunu yakala. Aha öldü. Hadi kaç. <laughs>
Ben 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 ben.
Bunu yaparsa kesin Play Store açacak.
Evet. Sonra polisi açıklar.
Play.
Artık sonra polisi açıklar.
Video on üç dakika on bir saniye olmuştur. <laughs> dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve
Dön dön dön.
hadi. Evet. Bunlar hareket ediyor mu? Ediyor. Yeee, işte kaçıyorum. Arka arkanıza döndüğünüzde artık o şeyi ölmeyeceksiniz. <laughs> Lan biz neredeyiz? Sen buradaymışız. Biz buradayız.
Dön dön dön.
An kaç. Hay hay Allah kaç kaç kaç. Lan. Bu polisler hızlı hızlı polisler şimdi dolaştırıyor.
Ve işimizi
Rüzgar esti lan, rüzgar esti, dondum ya. Video niye dışarıda çekiyoruz ki? Ya bayram için bahçeye gelmişiz. Ah, harika da geldi bize. YouTuber'lara her şey geliyor vallahi. <laughs>
Bayram. Barda bayram olduğu için bayramda rüzgar çıkması gerekiyor.
Allah! Yakalandım ben, tam dönerken oradan geçiyordum.
Evet, evet, evet.
Bu ne toprak kazıyor lan adam?
Ya ben sıkıldım, videoyu durdurak.
Yok azıcık daha oynayak. Şimdi sıra sende. Bu neymiş? Yine açıldı press dur.
Biraz zor işimize başka yaptırırız.
Hadi al tut.
Ne, ne, ne?
<laughs>
Allah.
Hadi. Ya hadi dönmeden yap. Bu kaçıyor ya.
Hele biraz oraya giy.
Allah. Dur.
Kolların üşüdü senin.
Dur anne.
Oh. El fitri buradan da bir tane harika geldi. Hadi yap ya.
Ben dur. Kaç.
Senin ben.
Aa!
Reklam çıkarttın lan önümüze.
Önümüze niye reklam, reklam çıkartıyor be?
Tekrar dön, tekrar dön.
Tekrardan. Vay vay. Ya arkadaşlar ben bu olmuyor arkadaşlar.
Ya sen yapmayı bilmiyorsun bak. Ben o zaman parmağını ben kontrol edeceğim.
Dın
Git git. Elif yaptırmak için parmak. Ya parmağını bir şey oynatma. Sadece benim gittiğim yöne gitsin. E, tableti düz tut ya, tablet düşüyor.
<laughs> Ne yapayım arkadaşlar?
Tut şu parmağını. Yana gel yana. La.
Dur la ben.
Tamam tamam dur. Baştan kapıdan sen geç ya. Heh.
Hey arkadaşlar gittim.
Kaçıncı seviyede? E, aferin.
Benim
Aha. Akrep kedi.
vallahi benim benim şeyim güzelmiş. Ama bu benim eski rengi. Hatırlıyor musun bu hileyi sen?
Yo. <laughs> Akrep. E. Na dönüyor mu dönüyor kesin kesin dönüyor. Dönüyormuş. Lan nerede? Ha burada. Zaten otuzuncu bölümüne geçtik arkadaşlar.
Evet.
Videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.